Duymayı, kadınla birlikte hareket etmeyi, e, mertliği, cesareti temsil ediyor. Kadınlarda zarafet, asalet, erkeklerde kahramanlık ve cesaretlik ön plana çıkıyor.
Ne güzel.
Ayrıca Mustafa Kemal Atatürk Kars'a ilk gelişinde e, Kars halkı onu tren garında bu oyunu oynayarak karşılıyor ve ona yazılmış bir marş eşliğinde. Birazdan
Aa evet, ne kadar güzel değil mi Kars'a geldiğinde? Teşekkür
Hoş gelişler ona Mustafa Kemal Paşa. Hoş gelişler ona Mustafa Kemal Paşa. Askeri milletin bayrağına çok yaşa. Askeri milletin bayrağına çok yaşa. Marş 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 ileri ileri, marş ileri marş ileri. Dönmez geri Türk'ün askeri. Sağdan sola soldan sağa, al bayrağı düşman üstüne.
Hadi alkışa. Tamam, olmadı, alkış olmadı.
Cephede süngüler ayna gibi parlıyor. Cephede süngüler ayna gibi parlıyor.
Yiğit, biliyorsan annenle oynayabilirsin.
Türkleri bayrak ele bekliyor. Azeri Türkleri bayrak ele bekliyor. Marş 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 ileri ileri.
Söyle.
Marş ileri, marş ileri.
Marş ileri, marş ileri.
Dönmez geri Türk'ün askeri. Sağdan sağa, soldan sağa, al bayrağı düşman üstüne. Parlayan Yıldızın alemi takdir eder. Parlayan yıldızın alemi takdir eder. Cumhuriyet bayrağın semada içre süzer. Cumhuriyet bayrağın semada içre süzer.
Söyle.
Marş, marş, ileri, ileri, marş ileri, marş ileri. Dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa. Alda bayrağı, düşman üstüne.
Aldı bayrağı.
Hey!
Alkışlar.
Özellikle bizim genç kızlarımızın, büyük annelerimizin en büyük terapi yöntemiymiş. Önceden kızların, annelerin canları sıkılmazmış. Şimdiki gibi tabletler, televizyonlar yokmuş. O zaman ne yaparlarmış? Genç kızlar örgü örerlermiş. Sevdiklerine atkı örerlermiş. Sevdiğine kavuşamayanlar aynı şekilde nakış dokurlarmış ki e, ne halde olduğunu psikolojik olarak kendilerini rahatlatırlarmış. Sevdiğine varamayan siyah örermiş. Mutlu olanlar mavi örermiş.
Hmm. Ya ne güzel.
E, kendilerini devamlı işlerlermiş ki bir yandan akıllarını, beyinlerini çalıştırırlarmış. Canları sıkılmaya zamanları olmazmış. Ondan ötürü her daim biz ne yapıyoruz? Elimizi boş bırakmıyoruz. Eli boş olanın aklı da çalışmaz. Gençler. Onun için elimizi, evet, ya örgü öreceksin, ya halı dokuyacaksın, ya kendi kendine kağıt yapacaksın.
Evet, ya kalem tutacaksın ya başka bir şey.
Örgü bizim gelmiş geçmiş en güzel anenelerimizden biridir. Onun için hep beraber ne yapıyoruz? Örgü örmeye devam ediyoruz.
Evet. Evet.
Buradan düğüm atarak başladım. Zaten burada çengel şeklinde bu şekilde dolayarak aşağıdan yukarıdan aşağıdan yukarıdan en sonunda bitiriyoruz. Buraya tekrar düğüm atıyoruz açılmaması için, tamam mı? Buraya düğüm attıktan sonra tığ var e, aparatın içinde. Tığa ip geçirip önce alttan sonra üstten, alttan üstten şeklinde tekrar ip geçireceğiz buradan. Döneceğiz tekrar alttan üstten alttan üstten. Şimdi ben size tekrar uygulamalı olarak göstereceğim.
Tamam, şimdi e, uygulamanı göster. Alkışla, alkışla. Oo, bravo, alkışla. Aferin.